Arkadaşlar sıfırdan okçu kasıyorum'un yedinci bölümüyle beraberiz. Şimdi geçen bölümde Grendel görevlerini falan yaptım. Bölümde Eslant görevlerine devam edeceğim. Silahlarımın R P R'sini bir attım. Şimdi hızlıca bir Eslant'a çıkalım. Bu chat görevine daha gidemiyoruz. O şeyde ee, C Z'de devam ediyor. Şimdi bakalım burada ne var? Burada bir görev gözükmüyor şu an o zaman. <clears throat> Şimdi erken zamanlı şey alamayacağımız için, premium alamayacağımız için şu Eslant toplama görevlerini verelim. Hızlı hızlı C R'ye kadar level atmamak için bu rahat olur. Bankamda çünkü Eslant görev itemi, görevleri itemi vardı. Görev itemleri vardı. Konuşmayı unuttum. <clears throat> Şimdi şuraya girelim. on bu. Yanlış hatırlamıyorsam on şu, yirmi bu. yirmi bu. yirmi bu. Bu kadar mı? Evet arkadaşlar, eksiklerimiz var. <laughs> Fazla eksik çıktı yani, bu kadar olmaması lazımdı. Şimdi verelim. Hop, bir level aldık. O da eksik amına koyayım. Spirit Armor. Şimdi üç şuna versem, iki buna versem sıkıntı çıkmaz, bunu giyerim. Lan git. Yanlış yere mi koydum acaba ya? Ben vardı diye biliyorum hepsinden. Yok, yanlış yere koymam imkanı da yok. Neyse, eksik herhalde. Bakacağız. üç M daha bankamız varmış. Wings of Harpy görevi de vardır bunların içinde. Bulurum ben onu şimdi. Wings of Raven Harpy. Bu değil. Aha, failed mission attack balance. Gerçek görevi bu ne diyor? İşte şu sağdaki elemana gideceğiz. yüz on A P'li G'ye alacağız şimdi. Ee, başka toplama görevimiz yok değil mi bizim? Emin miyiz? Evet, gayet eminiz. dört tane toplama görevi kalmış. Dördünde de bizde yok. Şunlar çöp. Bunları bir çöpe atalım. Şu arkadaşlar buff istese görmüyor. Yazdım ama.
Uf, neyse geçelim bunları. Şimdi R P R zatenler şu sağdaki N P C'den istiyor. Bunu yapacağız ileride. Bunu da sonra, bunu da sonra, bunu da sonra. Bunlar eksik kaldı. Şimdi şuradan bir yapalım. Helikofiro beş tane bundan da olması lazım bende. Bir tane aylık yay. beş tane götürelim bunu. Bir tane de H P set görevimiz olmamız, görevimizin olması gerekiyordu. O da şurada mı ne başladı galiba. Şu an bizde eksik kaldı zaten Dex setten. O da bundan mı veriyordu? Eksi altı Spirit. Stone golemlerin orada çıkan bir şeyden istiyor şu an bizden. seksen yedi A P'lik de bu işime yaramayacak, atacağım. Şöyle bir dizelim envanteri. Bu dolaşma görevlerini videoya almayayım ya. Do- Şimdi ben gideyim bulayım. Görevi tekrar gelmeye tekrar başlatayım. Arkadaşlar, e, Exhausted Spirit dediğim şey bu. Üstünde yeşil taş yanan iskelet Stone Golem taraflarını burada, burada, şurada, şurada falan bulabiliyorsunuz. Sağ klik atıp equip tutuyoruz, bitiyor. Skill point'i de vermeyi unutmuşuz. Skill'leri de verdim. Şimdi gidelim görev verelim ve H P S, aynen H P set buna başlıyormuş. H P set kolluğumuzu alalım bu arkadaştan. O zaman diğer chat görevi nerede başlıyordu ya? Maradon'da mı? E, Lüferson'da mıydı o da? Karıştırmış da olabilir. <laughs> Tabet diyor. Bu kim? Estetik tabet, her şey. Veda'dan bahsediyor. Şunu verelim, bitti. Bu istiyor. Onu da verelim. Bu bitti. Kim istiyor şimdi? Tabet. Bu değil mi? elli apost eliyor. Bunu yapamam. O yüzden bu görev burada kalıyor arkadaşlar. Chat görevi buraya kadardı. <laughs> Bunun için gerçekten arkadaş lazım. Bu çünkü altından kalkabileceğim bir şey değil. Potları şöyle alayım. Kolluğumu da şöyle koyayım. Şimdi sırada ne var? Sırada artık normal görevlere başlayalım. T T C'den başlayabiliriz bence ya. T T C'yi bir halledeyim ben. Sonra A P L G'yi bir takalım.
Gençler şimdi bunları keseceğiz. Kestiğimiz yere kayıt almayacağım bu sefer ya. Direkt hızlı hızlı keseyim, bekletmeyeyim diye. Diğer bölüm biraz bekletmişim gibi hissettim. Wolf'u atayım, ilkiye gireyim. İkinciye girerken de videoyu kay-, kaydını kapatırım. Bütün görevi bitirir, öyle açarım. Arkadaşlar şimdi, e, D T C görevimiz bitti. D T C'yi teslim edelim ama şimdi, e, chat görevleri gibi olan bir görev var. Onu da alacağım. Şurada Mana P S'lerden isteyen chat görevi var. Onu da yapacağız. Şu an altmış altı level, yüzde kırk beşiz. J R'ye, yani J R'ye girebilecek seviyeye kadar, yetmişlere kadar böyle görevlere rushlayacağım. Saat beş buçuk oldu. Ee, bir saat desek iki saat falan var işte. Görevi alalım. yirmi beş T B istiyor. Şu chat istiyor. Bu muydu? Yok, şu istiyor. Aynen. on bir tane Potion of Soul, bir tane Mage taşı istiyor. Efendim Potion of Soul'u buradan alırız. on, yirmi, elli tane de maga taşı. Satılacakları da bir satalım ya. Her banka açtığında on k para gidiyor canım alacağım. Amına koyayım. <clears throat> Şimdi bu chat görevini de bir verelim. Bakalım ne olmuş. İşte Unstable Mana P S var mı bende? Stable turuncu olan yok galiba bende. Wild var. Bitter zaten Allah'ın emri. Wild'le Bitter mi var sadece? Hemen tamir edeyim. Unstable'ı nasıl bulacağım ben? Ah, uğraştırıcı ya. <clears throat> Neyse o zaman. Yapacak bir şey yok. Görevlerden devam. En son D T C'yi yaptık. Bakalım şu Harpy'yi bir aradan D T C'yi tekrar alalım. İki tur buradaki görevler zaten. Harpy'yi de alalım. Ondan ona, ondan ona geçe geçe yaparız artık. Ben bunları keseyim arkadaşlar. Sonra geleyim. Aha biri var. Vallahi ne diyorsun? Görev yapıyorsun hadi. Vallahi görev yapıyor. Arkadaşlar görev yapacak arkadaş da buldum galiba. Ben kendime bir wolf atayım.
Uf, iki okçu bunları yok ederiz ya. Çok iyi oldu. Otopeti de var. Bakalım arkadaşın ne görevleri varmış. Ne görevlerim var yazayım. Bunun pet topluyor zaten. Şunu keselim. Şimdi direkt harpinin içinden geçiyoruz ya. Ton attı ama benim bir iki tane daha var zaten, benim ikinci turumdu. Adam herhalde jet görevi yapıyor cevap vermediğine göre.
altmış ikiler neyse, D T C'den devam o zaman biz. <laughs> Neyse iyi, harpi de öyle hızlıca aradan çıkardık. Arkadaşlar ben D T C'den devam edeyim. Slotu falan kestikten sonra tekrar girerim. Çünkü slot kesmeyi gösterince video çok uzuyor ve saçma oluyor. Şimdilik böyle devam edelim. Arkadaşlar troll görevinden falan devam ediyordum. Fear Hunt diye bir arkadaşımız var. Bana da selam söyle dedi. Bana buff attı. Bana da buradan selam olsun. Şimdi şöyle bir karar verdim. Görevleri yapacağım. Aralarda böyle önemli bir şeyler olursa girerim. Çünkü yetmişe hızlı hızlı gitmem lazım. Pek sürede kalmadığı gibi. Öyle hızlı hızlı kesiyorum zaten. Buff da aldığımız için rahat oluyor. Şimdi görevleri yapayım. Önemli şeyler oldukça, önemli bir şey oldukça videoya girerim zaten arada. yetmiş levelden sonra da farm yapmaya başlayacağız. Neyi nerede farmlayacağımızı ben size zaten söyleyeceğim farm yaparken. Şimdi bunları kesmeye devam edelim. Şu scrollları bir kullanayım. Acaba ne görevi yapıyor ya? C Z'ye geçiyorum çünkü yanlış combo yapıyordum. Şartıyı tazeleyin diyor. G Z'ye geçecekmiş. Bunu aldık. Alice'i bunu attı. Kolay gelsin dedi, sağ olasın. Şimdi bir troll keselim. Öyle arkadaşlar, bu görevleri bitirdikten sonra ya da önemli şey oldukça videoya girerim ben. Şimdilik böyle kalsın. Kalsından kalsın yani keseyim. Önemli anları videoya alayım ki çok uzayacak yoksa bölüm. Evet evet, ikisine bir arada vurmasaydık iyiydi. Lan biri git lan gidiyordu. Neyse hızlı kesersek bir şey olmaz. Dur lan dur. Lan dur.
Potuna da basamıyorum, aradan istiyorum. İşte arkadaşlar keseyim geleyim, böyle çok uzun sürecek yoksa. Geldikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar e, <clears throat> Troll Kurandora görevleri bitti. Yani görevini bitirdim. üç tane bundan düştü şimdi. Bir arkadaş Brahman slotuna çağırıyor. Hem görevi yapacağım hem de Brahman slotunda biraz kasacağım. Brahman'ın seri X P görevi var. Şurada ikincisi olması lazım, aynen öyle. yirmi tane Brahman. Bir de burada Brahman görevi var. Nerede? Brahman Hunt. Şunu da alalım. Rehberimizi yapalım. Potumu falan depolayayım üstüne. Mana potunu bir tık daha fazla alacağım. Şunlar yeterli olur bana. dört dört yazalım. Orada okçu var mı acaba? Arkadaşlar şimdi bu Brahman slotunda görev yapalım. I Love Knight Online şeyini almayı ben de unutmuşum. otuz K X P geliyor falan değil. Böyle üç beş atar da keseriz. dört kaldı diyor. Kilitlendik. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Brahman'ı bitireceğim. Büyük ihtimal sekizinci bölümde yetmiş level falan olurum herhalde. Saat kaç olmuş? Şu an altı on beş geçiyor. Bir saat on beş dakika falan kaldı işte. Bakalım olabileceğiz mi? Beğendiyseniz yorum atıp like atarsınız. Çok güzel olur. Yorumlarınıza direkt cevap veriyorum. Dikkate alıyorum. Hem de bana destek olmuş oluyorsunuz. Şimdilik şu slota bir devam edeyim ben kesmeye. sekizinci bölümde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.